Arkadaşlar, size nazar boncuğu çantanın yapımını anlatacağım. Kullanacağımız malzemeler pamuklu makrome 2 milimlik, 4 numara tığımız şurada. Şimdi pamuklu makromeden 2 milimlik ipten nazar boncuğu çanta yapımına başlıyoruz.
Evet, sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. Şimdi 6 tane sık iğne batıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra ilk ilmeğimize battık. Battıktan sonra aldığımız ilmeği diğer ilmeğin içinden geçiriyoruz ve bir zincir çekiyoruz. Şimdi o battığım yere tekrar batıyorum. Çünkü her birine 2 defa batacağım ve 6 tane sık iğnemi 12 tane sık iğneye çıkaracağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi yine başlangıca geldik. Ve başlangıçta şöyle iyice göstereyim. Şuraya battım. Çıkardığım ipi diğerinin içinden geçiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi bir tane normal batacağım. Diğerine çift batacağım. 2, şimdi bir taneydi. Şimdi buraya çift batacağım. 2, 3 oldu. Şimdi dördüncü tek. 5, 6. Şimdi yine bir tek. Çift. Yine bir tane tek. Çift. Bir tane tek. Çift.
Yine bir tane tek ve çift. Şimdi bu sırada 18 tane olmalı. İlk başladım 6, çift battım. 6 tane artırdım, 12 oldu. Bir boş, bir çift, bir tek, yani bir tek bir çift yaptım. Bu sırada da 18 tane oldu. Yine aynı şeyi yapıyorum. Şuradakini battım, diğerinin içinden geçirip bir zincir çektim. Şu akıllı sihirli halka yapmıştık. Onu da böyle çektiğinizde ortası çok güzel şekilde kapanıyor. Şimdi her sırada 6 tane artmış olacak. Şimdi bir tek bir çift yapmıştım. Şimdi aynı şekilde 2 tane tek, bu zincirli bir tane sayılıyor. Şimdi ikinci yine tek. Burada zaten bakın belli oluyor çiftler. Şimdi o çiftlerin üzerine yine çift yapıyorum. 2 tane tek, çift, 2 tane tek, çift, 2 tane tek, çift. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayacağız. 2 tane tek ve çift. Yine başa geldik. Yine aynı şeyi yapıyorum. İçinden geçirdiğim ipi diğer ilmekten de geçirip bir zincir çekiyorum. Şimdi burada her sırada yaptığımız şeye devam ediyoruz. Yine ne yaptık? İlk önce 6 tane sık iğne yaptık. Her birine çift battık. 12 tane oldu. Daha sonra bir tek bir çift yaparak 18 tane oldu. Şimdi daha sonra 2 tane tek bir çift yaptık. Şimdi 3 tane tek bir çift, 3 tek bir çift şeklinde. Bir sonraki sırada 4 tane tek bir çift. Bir sonraki sırada 5 tane tek bir çift şeklinde. Bu şekilde 10 sırayı tamamlıyoruz. Evet. Şimdi başlamıştık 6 ilmekle. Sonra her birine çift batmıştık. Sonra bir tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, 5 tek bir çift, 6, 7, 8, 9 şeklinde 10 sırayı tamamladık. Şimdi burada en son yaptığımız sırada 9 tane tek battık, bir tane çift battık. 9 tane tek, bir tane çift. Zaten artırdığımız yerler görünüyor, belli oluyor. Her sırada 6 tane artırmış olduk. Şimdi mavi ipe geçeceğim.
Mavi ipe geçerken de birleştirmiyorum. O birleştireceğim, batacağım o ilmekten mavi ipi alıyorum. Ve diğer ilmeğin içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Burayı daha sonra şu arkada kalan ipleri çekerek burayı sıkıştıracağım. Devam ederken de yine aynı şekilde 9 tek bir çiftte 10 tek bir çift şeklinde devam edeceğim. Ama devam ederken de şu arkadaki iplerimiz kötü görünmesin diye onları da içine alarak devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tek yaptık. Şimdi bakın zaten artırdığım yer belli. Oraya çift batıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve çift. Şimdi aynı işlemler devam edecek. Bu sırayı 10 tek bir çift, 10 tek bir çift, 10 tek bu şekilde tamamlıyorum. Bir sonraki sırada yine 11 tane tek bir çift, 11 tane tek bir çift şeklinde maviden de 6 sıra olacak şekilde örmeye devam ediyorum. Krem rengi ipe geçiyoruz. Aynı mantıkla hepsinin bağlantıları aynı. Yine başlangıçta ipimi alıyorum. İçinden geçirdim. Bir zincir çektim. Buraları sıkıştırıyorum yine arkadaki iplerimi. Yine içe alıyorum ve bu şekilde devam edeceğim yine.
Böyle ipler saklanıyor hem arkasında, tertemiz bir görüntü oluyor. Aynı şekilde artırarak tek tek devam ediyorum. Artırma yerlerim zaten belli. Yine orada artırmayı her sırada artırma yerlerimden çift batarak devam ediyorum. 6 sıra mavi, 6 sıra krem renk ördükten sonra son rengimize geçiyoruz. Bej rengine. O da yine aynı bağlantı noktası aldık. Diğerinin içinden geçirip bir zincir yine sıkıştırıyoruz ve bej renkle devam edeceğiz. 6 sıra olduktan sonra çantamız bitecek, bir yüzü birleştirme işlemine geçeceğiz. Çantamızın iki yüzü de bitti. Şöyle bakın, arkası tertemiz. Şimdi bunları birleştireceğim. Zaten sayı olarak da eşitler. Şuradan başa bir zincir çekelim. Şimdi her bir ilmeği şöyle birbiriyle bakın, zaten eşit sayı olarak normal sık iğne yaparak bakın şöyle aldım. Böyle birleştiriyorum. Bunu çantamızla şöyle bir yer kalacak şekilde birleştirdikten sonra şöyle yapalım. Şurası kalacak şekilde sık iğne ile etrafını dolanıp buraya kadar kapatacağım. Çantayı birleştirdik bu şekilde. Bir de ütüledik buharlı ütüyle. Korkmayın ütülemekten. Güzelce ütüledik, dümdüz oldu. Şimdi sapları içinde şöyle taranabilen makrome, pamuklu makrome diye alıyorsunuz bunu. İnternetten de alabilirsiniz. Normal ipçilerden de taranabilir makrome, pamuklu makrome. İki büküm oluyor, üç büküm oluyor, fark etmez. Orada nasıl isterseniz. Şimdi bunları keserken unutmayın, mutlaka bantlayarak kesin, yoksa dağılır. Mutlaka bantlayın. Şimdi bunu ucunu iyice güzelce bastırıp bantlayacağım. Daha sonra buradaki deliklerden geçireceğim ve bağlayacağım.